Bir gün Ruhat Mengi'nin pazar günü Star'daydı galiba. Her neyse çok önemli değil. Bir programı vardı. Kırmızı Koltuk gibi bir şeydi. Pazar öğle saatlerinde konukları Erkan Mumcu, Ekrem Dumanlı, bir kişi daha vardı hatırlamıyorum. Canlı yayın. Ben de o zaman yazı işlerindeyim, politika servisinde. Bir yandan sayfalara bakıyorum, haberleri tarıyorum. Bir yandan da karşıda televizyon açık yayını izliyorum. Bir anda Erkan Mumcu dedi ki Ekrem Dumanlı şimdi şeffaflık, yolsuzluk, gazetecilik. Şimdi bundan rahatsız oluyor bu ifadeden ama dersleri veriyor. Yani aslında doğru karşılığı bu, dersleri veriyor. Diğer gazetecilere, Ruhat Mengi'ye, şuna buna. Gazetecilik, şeffaflık, yolsuzluklar vesaire ile ilgili konuşurken Erkan Mumcu da çıktı dedi ki Ekrem'cim dedi, böyle konuşuyorsun da dedi, o zaman dedi şu TEKEL haberine niye girmedin bana açıklar mısın dedi. Ben böyle bilgisayardayım, bir anda dikkat kesildim, dondum kaldım. Niye? Çünkü bahsettiği dosya benim dosyamda. Şu TEKEL haberine niye girmediniz o zaman açıklar mısın dedi. Çok iyi gazetecisiniz ya, hiç sansürlemiyorsunuz ya, yolsuzlukları basıyorsunuz ya. Şu TEKEL haberine niye girmedin söyler misin dedi. Ekrem Dumanlı da dedi ki benim bundan haberim yok. Hiç bilgim yok dedi. O zaman dedi Erkan Mumcu, yanlış hatırlamıyorsam, o zaman bir araştır bakalım dedi. Bence haberin var gibisinde bir şeyler söyledi. Şimdi ben o olayın ne olduğunu anlatacağım. Bir dosya çalışıyorum. Yılını tam hatırlamıyorum ama yani 2005-6 gibi olması lazım veya 2004'te olabilir. Bana göre Pulitzer ödüllük bir dosya. <laughs> Kendim hazırladım diye demiyorum. Muhteşem çalıştım yani üzerinde. Haftalarca çalıştım. Tekel'le alakalı. Tekel'in <coughs> depolarındaki tütünlerin yurt dışına satılıyor denilip kağıt üzerinde Almanya'ya, Dubai'ye satılıyor denilip bir takım evraklar var. Bir takım alıcılar var. Onların o tütünlerin nasıl oraya satılmayıp tekelle bir iş yapan bazı AKP'lilerin içlerinde mesela Ali Bayramoğlu vardı. Eski milletvekili ve eski MÜSİAD başkanı. Başka AKP'liler var, bürokratlar var. Bunlar uluslararası sularda gemilerin rotasını çevirip başka yerlere, mesela Kuzey Irak'a o tütünleri götürüp oralarda Barzani'ye yakın yerlerde nasıl bunları işleyip kaçak sigara olarak Türkiye'ye nasıl soktuklarını ve tekelin piyasasını nasıl vurduklarını belgeliyorum. Bütün o adresleri, işte Bremen'deki adreslere ulaşıyorum. Hepsinin paravan şirket olduğunu belgeliyorum. O tütünlerin hiç oraya gitmediğini, Dubai'deki şirketleri araştırıyorum vesaire. O belgelerdeki usulsüzlükleri, sahtelikleri, mükemmel bir haber. Dört dörtlük bir haber. Böyle böyle evraklar var elimde.
Bir gün şu oldu. Tekel'den 3 kişi gazeteyi ziyarete geldi. Tekel'in taşra yani Anadolu'daki şube müdürlüklerinde çalışan 3 kişi ziyarete geldi. O zamanki bir yetkili yöneticimizle, haber yöneticimizle görüştüler. Ve dediler ki sizin muhabiriniz böyle bir haber çalışıyor. Çünkü nereden biliyorlar? Şundan. Ben o haberi çalışırken nasıl çalıştığıma dair de bir kere daha örnek vermiş olayım. O kadar çok kişiyi arıyorum ki bunlarla da konuşmuştum. Bilgi almak için, karşı görüş dersiniz, teyit etmek için dersiniz. Onlarla da görüştüğüm için, sorduğum için biliyorlar bu dosyayı çalıştı ama üşenmeyip ta o ilden kalkıp İstanbul'a sırf bunun için geliyorlar. Hatta dediler sırf bunun için geldik diye. Benim yöneticimle görüşüyorlar. Diyorlar ki bunu çalışıyormuş, çalışıyor sizin muhabiriniz. Bunu girmeseniz. Neden? Yalan mı? Değil, doğru. Ama burada adı geçenlerden bir tanesi bir sürü kişi var da en önemlisi de değil ha, onu da söyleyeyim. Altlardaki orta kademe birisi. İlk başta muhatap olanlardan değil yani. Ama bir tanesi bizim tekeldeki arkadaşlara yardımcı oluyor. Bizim arkadaşları tutuyor, bir yerlere getiriyor. Yani cemaatteki bizim arkadaşlardan kastedilen o. Yardımcı oluyor. Kendisi her ne kadar bizden olmasa bile, yani hizmetten olmasa bile, o bahsedilen muhatap yetkili kişi, ben yazdığım zaman başı ağrıyacaklardan bir tanesi olsa bile bizim oradaki başka arkadaşları koruyor, kolluyor. Bundan dolayı girmeseniz, bakar mısın ne kadar dolaylı bir şey. Orada memleketin, kurumun bilmem neleri ne olmuş, o kadar zarar görmüş kamu hakkı
Ve haber girmiyor benim anladığım.
ve bu haber girmedi Ali. Bu kadar emek. Almanyalarda, Dubai'lerde, Kuzey Irak'larda araştırmışım. TEKEL içinden bir sürü yetkiliyle görüşmüşüm. Bir sürü belgeler. Böyle böyle klasörler var Ali elimde. Bir gün Erkan Mumcu'nun danışmanı bana ulaştı. Dedi ki Ahmet Dönmez, tanışıyoruz o danışmanıyla. Sende bazı belgeler varmış. Seninle genel başkan görüşmek istiyor. O zaman Anavatan Partisi Genel Başkanı Erkan Mumcu. Ben de eşimle beraber Açık Hava Harbiye neydi? Açık Hava sahnesine giriyoruz.
Harbi açık hava. Evet.
Ha, orada bir konsere gidiyoruz eşimle beraber. Kapıdayım. Kuyruktayız. Beni aradığında. Dedim ki şu an ben böyle böyle konsere giriyorum. Dedi ki çok önemli. Ben bir araba göndereceğim. Yengeyi ver telefona, affını istirham edeceğim. Konser bitene kadar seni yetiştireceğim. Genel başkan görüşmek istiyor, çok önemli.
Aramızda da o danışmanla bir hukuk var. Eşimle de konuştum. Tamam git dedi. Gerçekten bir araba geldi, beni aldı. Erkan Mumcu'nun Levent'teki evine gittik. Erkan Mumcu bana dedi ki işte Ahmet Bey, sen böyle bir dosya çalışmışsın. Evet. Bu ne oldu? Bu gazetende girdi mi girmedi mi? Girmedi dedim. Ya dedi eğer kullanılmadıysa ben bunu dedi genel başkan olarak dedi gündeme getirmek istiyorum. Bunun hesabını sormak istiyorum. Benimle paylaşır mısın? Ben de dedim ki bu etik değil. Fakat madem ki siz kamu hakkında soracağınızı söylüyorsunuz, ben bazılarını, bunun hepsini değil ama bazılarını sizinle paylaşırım ana hatlarıyla. Paylaştım. Erkan Mumcu meseleyi buradan biliyor yani. Erkan Mumcu'nun buradaki şeyi de şu, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, bunu dediği gibi gidip hesap sormak yerine tutup canlı yayında benim o zamanki genel yayın yönetmenime karşı kullanıyor. Yani buradaki herkes problemli. Neyse o da ayrı bir detay da.
Anladım yani.
Şimdi Ekrem Dumanlı diyor ki benim haberim yok. Peki o zaman siz şimdi bitirelim.
Bunu toparlayıp bitirelim. 1,5 saat oldu. İzleyici.
Genel yayın sen tamam onunla bitireceğim. Genel yayın yönetmenisin Ali sen. Canlı yayında bir partinin genel başkanı seni bu anlamda tam da kendi sözlerinden vuracak şekilde, tırnak içinde küçük düşürecek şekilde böyle bir soru soruyor. Böylesine önemli bir dosyadan bahsediyor. Ve senin gerçekten bundan haberin yok. Ne yaparsın Ali? Çıktığın zaman yayından ararsın gazetedeki arkadaşlarını ve dersin ki ya arkadaşlar bu ne rezillik. Erkan Mumcu bana canlı yayında bunu sordu. Ben çok mahcup oldum, cevap veremedim. Gerçekten böyle bir şey oldu da girmedi mi bu dosya? Dersin değil mi? Normal refleks budur. Haberi olmayan birisinin. Haberi olmayan birisinin.
Hatta basarsın hemen kısa sürede de.
Böyle bir şey. Ha, ve basarsın. Oldu mu bu? Olmadı. Hiçbir şekilde gündeme gelmedi. Sonra ne oldu biliyor musun Ali? <laughs> Bu bahsedilen gazeteyi ziyarete gelen o taşradan gelen tekel yetkilileri bir gün beni aradılar. Aylar aylar sonra. Ahmet Bey, biz senden özür diliyoruz, hakkını helal et. Ne oldu? Ya o zaman sana böyle dedik, haberin girmesine engel olduk ama çok yanlış yapmışız. Çok pişman olduk. Keşke girseymişsiniz o zaman. Ne oldu ki? Şu oldu. O zaman hani dedik ya falanca kişi bizim arkadaşları koruyor, kolluyor. Ona zarar gelmesin dedik ya. İşte o kişi hepimizi biçti. İyi yapmış dedim. İyi yapmış.
Şu anda bunu bana söylemenizin hiçbir faydası yok. Sizden tek bir şey istiyorum. Bunu arayın gazete yöneticilerini. O zaman görüşüp de engellediğiniz gazete yöneticilerini arayın. Onlara söyleyin. Meslek nasıl yapılmalı? Nasıl yapılmamalı? Hiç olmazsa buradan bir ders çıkaralım kurum olarak.